Bugün Sayın Abdullah Kavukçu yani Manchester City'nin bonservis talebinin biraz yüksek olduğunu söyledi. Yayına girmeden önce benim edindiğim bilgi, Ederson'un Galatasaray'dan talep ettiği yıllık rakam 7 artı 2 milyon euro bonuslar yıllık maaş anlamında. Manchester City'nin de bonservis konusunda 10 milyon euro civarında ikna olabileceği şeklinde ki Türkiye'de daha önce önemli transferlere imza atmış bir menajer bu transferde aracılık yapıyor Galatasaray'a. Kendisi tarafından Galatasaray'a iletilen talepler oyuncu tarafından 7 artı 2 ki Ederson'un bunda da biraz indirim yapabileceğini düşünüyorum. Çünkü biraz ayrılmaya sıcak bakıyor. Her ne kadar Guardiola yani bir sene daha kal dese de artık yerine de James Trafford alındı, bir transfer yapıldı, biraz daha geri planda kalacak gibi gözüküyor. O yüzden Ederson ayrılma yönünde bir düşüncesi var. Hatta zaten menajeri İstanbul'a geldi. Sayın Abdullah Kavukçu ile yüz yüze görüştüler. Yani buraya sıcak baktığını, Galatasaray'ın projesine sıcak baktığını söyledi. O yüzden her ne kadar bugün biraz daha olumsuz haberler çıksa da ben Galatasaray'ın Ederson transferi için ciddi bir şekilde masada olduğunu ve bu işi bitirmek için ciddi bir çaba sarf ettiğini düşünüyorum.